Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynoş kanalından Zeynep. Bugün sizlerle birlikte kendi ellerimle yaptığım LOL Surprise paketlerini, pardon sürpriz paketlerini sizlere göstereceğim. Ve cidden bu bilmiyorum arkadaşlar, yani böyle bir, yani bu videoda mı açacağım sürpriz paketleri yoksa başka bir videoda ve ne zaman açıp YouTube kanalıma yükleyeceğim. Daha karar almadım arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Böyle bir sürpriz paketimiz var. Çok güzel. Altı da üstü de ortası da kinetik kumlarla kaplı. Böyle bir sürpriz paketimiz var. Şöyle buraları kapalı. Bu arada bunun burası, yani bunun içi de galiba şey olmalı mı pek bilmiyorum. Burada Num Noms var. Num Noms arkadaşlar. Cidden çok seviyorum ben böyle bir şeyler çıkıyor. Num Noms paketlerini özellikle kendim yapıyorum ki hem basit arkadaşlar hem de cidden çok güzel oluyor ve süs olarak da kullanmak oluyor arkadaşlar. İki tane bu arada arkadaşlar, 5 tane, iki tanesi kaldı. İki tanesi arkadaşlar, iki tanesi ise arkadaşlar çanta olarak kullanılıyor. Gördüğünüz gibi hemen şöyle şuradan yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kola takılmış bir formada yaptım. Buralardan buralardan bantlı. Pek de çok güzel arkadaşlar. Evet, burada da mini böyle bir sürpriz paketimiz var. O da çanta formalı. Hemen bunlar da arkadaşlar, bunda da sürpriz paketi var. Yani bunların açık sürpriz paketi, sadece ben bunu şey olarak kullandım. Yani böyle bezek olarak çanta yaptım. Haydi o zaman şimdi arkasını gösterelim. Evet arkadaşlar, arkası şöyle çanta olarak desenli yaptım. Arkası ise böyle. Biliyorsunuz ki böyle yaparsak bu böyle birazcık kötü kalacak. Ben de dedim ki böyle en iyisi yapayım ve böyle bir şey alındı. Cidden ben bunu çok seviyorum. Böyle soru işaretleri şöyle. Bu Roblox olarak kullanacaktım. Fakat arkadaşlar Roblox, ay adı ne bilmiyorum, robot falan da. Sadece arkadaşlar çizemediğim için ben de böyle bir şey yapmaya karar aldım. Ve daha çok sevdiklerim. Bunlar birazcık sade gibi ama daha çok bunun içi dolu. Daha çok sevdiğim bu 3 paket. Desen olaraksa daha çok Num Noms paketini beğendim. Evet, dediğim gibi ne zaman atacağımı bilmiyorum bu şeyleri açımının videolarını. 5 tane sürpriz paketini bilmiyorum ne zaman açacağım. Hani 10 tane falan yaptıktan sonra hepsini bir arada veya 2 tanesini açıp bazılarını başka bir videoda açabilirim. Pek arkadaşlar ben kararlı değilim.
Şimdi arkadaşlar size söz de veremem. Yarın böyle bir video gelecek veya akşam her zaman gelebilir. Yani tam kararlı değilim. Neden? Çünkü cidden arkadaşlar mesela bir kere zaten bir açıklama videosunda yoksa yok haber videosunda böyle bir şey demiştim ki sürpriz iki tane sürpriz paketini açacağım. Fakat arkadaşlar hiçbiri gelmedi. Çünkü internet zayıftı. Ama arkadaşlar yine size söz veremem. Havalar çok ısındı fakat cidden ben yine de bilmiyorum yani ne zaman gelecek. Bu yüzden tam kararlı değilim. Ben diyorum da bu iki tane sürpriz paketini açalım diyorum. Ama bu videoda mı? Hayır. Başka zaman veya bugünden şimdiden biraz. Şimdi ders çalışacağım. Ve ders çalışmak süreciyle annem bana 5 dakika verdi ki açıklama videonu yap ve hemen derslere. Ben arkadaşlar şimdi bunları görüyorsunuz. Ben daha çok sevdiğim dediğim gibi bunlar. Bunlar biraz bu da güzel fakat en çok bunun içi şey bu arada içi dediğim gibi şeylerle kaplı. Ay adı neydi? Ha, kinetik kumla. Bunun da şöyle arkası. Çok güzel oldu bence. Evet arkadaşlar bu da benim yani söyleyemeyeceğim cidden yani ne zaman bunları açacağım. Başka bir zaman arkadaşlar başka bir video ben çekeceğim. Çekeceğim arkadaşlar ve YouTube kanalıma yükleyeceğim. Onu yükledikten sonra yapacağım ki hani böyle bir video gelecek. İzleyin. Sizler de izlersiniz. Yani cidden ben niye böyle videolar bir dakika arkadaşlar kamera ayarlayıp geliyorum. Neden nerede kalmıştık arkadaşlar? Neden sürpriz paketi yapıyorum? Çünkü hani ben baktım da hani bazı videoları attım attım attım. Sizler çok da beğenmediniz. Yani beğenmediniz derken çok insanlar bakmadı. Dedim ki sürpriz paketini benim gibi çocuklar yani bana benzer çocuklar bayılıyor. Ve ben de dedim ki ne yapayım? Ben böyle bir sürpriz paketleri yapayım. Sizler de bunu nasıl yani hem nasıl yaptım hem de içinden hangi sürpriz paketler açılacak ve sizler de bu figürlerde veya içindeki olan benim içinde koyduğum, içine koyduğum yani sürpriz paketin içine koyduğum sürpriz eşyaları siz de bakıp yapabilirsiniz diye düşündüğüm için böyle bir videolar daha çok sık sık gelebilir. Cidden arkadaşlar zaten ben bu videoları yaparken hem kendim çok zevkli açıyorum hem de çok eğlenceli oluyor. Kendim yaparken birazcık çok zor oluyor. Birazcık yoruluyorum. Kafam, gözüm her yerim ağrıyor, acıyor. Fakat arkadaşlar o acıyı dözerek bu sürpriz paketlerin hepsini bir gün içerisinde yapıyorum ve bunları açıyorum arkadaşlar. Cidden çok seviyorum böyle şeyleri ve gidip geliyorum. Yani nereye gidip gelsem bunları taşıyorum çünkü cidden bunlarla ayrı kalmak istemiyorum. Yani arkadaşlar bugünkü videom açıklama videosu gibi yine oldu.
Fakat ne zaman gelecek dediğim gibi bilmiyorum. İnternet yani şimdi ben desem hayır, desem hani yarın gelecek fakat yarın gelemezse çok yani artık yalancı gibi çıkacak. Ve arkadaşlar bu yüzden sizlere söz vermiyorum. Herhangi bir zaman gelebilir. Bakar mısınız? Çok güzel yaptım bunu. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu, yani bu açıkçası beğenmeli bir video değil arkadaşlar. Açıklama gibi bir video. Yani böyle bir sürpriz paketlerini yaptım. Sizlere bunları göstermek istedim arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Diğer videolarda görüşürüz.